Mutlu günler sevgili seyirciler. DRT ekranına hoş geldiniz. Ben Murat Acar. DRT Gündemden programında karşınızdayım. Evet, bugün Denizli Tekstil ve Giyim Sanayicileri Derneği Başkan Yardımcısı Osman Nuri Kes bizlerle birlikte, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet tabii detgis maşallah yaz döneminde tam bir nekaat döneminde, tam bir nadas döneminde ortalık çok sessiz sakinken ve hiç etkinlik yokken yaza damgasını vurdu ve geçtiğimiz günlerde bir çalıştay gerçekleştirdiniz. Gerçekten de sektörün çok ihtiyacı olan bir çalıştaydı ve devamı da gelecek ve ilk kıvılcım, ilk ateş Denizli'den atıldı.
Evet.
Siz de tabii sektörün tek derneği olarak, sektörel derneği olarak buna önce oldunuz. Moda ve Hazır Giyim Federasyonu ile birlikte böyle bir girizgah yapalım isterseniz.
Tabii.
Çalıştay nasıl geçti?
Çalıştay çok güzel geçti. Değerli misafirlerimiz vardı. Rüştü Bozkurt Hocam, Vahap Munyar, Türkiye Moda Hazır Giyim Federasyonu Başkanı, İzmir'den gelen yetkililer, Denizli'deki Sanayi Odası, İhracatçılar Birliği Ticaret Odası'nın katkılarıyla artı sektördeki özellikle tespit ettiğimiz, özellikle çağırdığımız akademisyenler, teknisyenler, işverenler, profesyoneller hepsini homojen olarak masalara dağıtıp soru cevap şeklinde bir çalıştay yaptık. Beklediğimizden çok çok daha iyi geçti. Bunun tekrarlanması gerekiyor. Yani Denizli'nin resmen biz SWOT haritasını çıkardık. Yapılması gerekenleri çıkardık. Sektörün geleceği için kayıtlara geçmesi için çok güzel bir veri elde edildi.
Peki efendim, Çalıştay'dan nasıl çıktılar aldınız? Ne söylersiniz bununla ilgili?
Çalıştay'la önemli çıktıları rapor niteliğinde zaten şu anda hazırlanıyor. Rapor Rüştü Hocam'ın nezaretindeki bir ekip tarafından kalemler halinde hazırlanıyor, yorumlarıyla birlikte. İsterseniz o rapor bir çıksın. Ondan sonra tekrar değerlendirelim.
Peki sizin gözleminiz ne efendim? Yani genel olarak ne gibi sıkıntılar var tekstil ve hazır giyim sektöründe?
Öncelikle biz kendi göbeğimizi kendimiz kesmemiz gerektiğini öğrenmemiz gerekiyor. Her ne kadar dış faktörler ne kadar etkili olursa olsun bizim çözümü kendi içimizde bulmamız gerekiyor. Nitelikli iş gücü, tasarım, yeni pazarlar, yeni ufuklar, yeni satış teknikleri ve bunlara odaklanmamız gerekiyor. Yapılması gereken bence en önemli şey her firmanın kendisini bir check-up'a sokması.
Tabii bu devam edecek. 5 büyük şehirde ardından da Ankara'da bir final yapacaksınız.
Evet.
Tabii ama önemli olan bunu kamuyla, siyasilerle paylaşmak efendim.
Evet. İşte rapor önemli burada. Çünkü bu rapor eminim ki bütün bakanlıklara, Cumhurbaşkanlığına ve yetkili kurullara mutlaka gidecektir. Gidiyordur da gitmesi de lazımdır. Ekonomi Gazetesi ve Dünya Gazetesi Türkiye'de ekonomi üzerine güzel yazılar yazıyorlar, güzel tespitlerde bulunabiliyorlar.
Objektif yorumlarla hareket ediyorlar. Bunların dikkate alınması güzel bir tespit olacaktır bizim açımızdan. En azından tabandaki sesin tavana yükselebilmesi anlamında bu gerçekçi, objektif, yalın ve doğru bir rapor olacaktır. Umarız karar vericiler bunları dikkate alırlar.
Tabii siz sorunları Çalıştay'da konuştunuz ama tabii bunun bir de öncesi var, background'u var. DETGİS tek sektörel dernek olması babından bir Ankara çıkarması da yaptı geçtiğimiz ay ve aslında bu sorunları direkt muhatabına Sayın Bakan Bey'e, Sanayi ve Ticaret Bakanı'na aslında ilettiniz.
Evet.
Orayla ilgili neler anlatırsınız?
Tabii Ankara bizim için sürekli gidilmesi gereken bir yer. Bağlantıyı koparmamak gerekiyor. Çünkü reel sektör ile siyasi kanadın sürekli birbiriyle irtibat halinde olması gerekiyor. Birbirlerinden koptuğu anda her iki tarafta dengesiz hareket edebilir. Bu anlamda biz sayın milletvekillerimizle görüştük. Cahit Özkan, Şeref Arpacı. Sağ olsunlar ikisi de bizlere ilgi alaka gösterdiler. Daha sonra Cahit Özkan vekilim Ömer Bolat Bakanımızın yanına götürdü bizi. Onunla da dertlerimizi, sıkıntılarımızı anlattık, dosyalarımızı verdik. Tabii dosya vermekle iş bitmiyor. Orada sözlü olarak da kendilerine anlattık. Biraz sonra farklı maddelerde bunun detaylarına gireceğim. Ben şunu anladım ki siyasiler alttaki reel sektörün sıkıntılarından ve yaşadığı sorunların kendilerine iletilmesi noktasında orada bir kopukluk var. Belki ilk defa bazı şeyleri duyuyormuşçasına hayretle dinlediğine şahit oldum Sayın Bakan Bey'i. Yani burada da siyasetin tabandan uzaklaşmaması gerektiğini bir kez daha anlamış oldum. Gerçekten bizim sıkıntılarımız, bizim sorunlarımız, sektörün sıkıntıları, ihracatçının sıkıntıları siyasi bir karar ile ve arkasında durularak çözüm noktasında irade gerektiren bir şey. Çünkü siyasi irade o kadar kuvvetli ki karar merciinde tabandan güçlenilmesi, tabandan güç alınmadığı takdirde havada kalabiliyor. Biz bunların altını dolduracak verilerle, raporlarla, önerilerle hem sorun tespiti, çözüm önerisiyle birlikte hazırladık, verdik. Umarım kendileri bunları dikkate alırlar diye düşünüyoruz.
Evet.
Peki geçelim tabii etkinlikler de yaklaşıyor. Tabii Denizli'nin marka bir etkinliği yıllarca Denizli Fashion Week adıyla devam etmişti. Şimdi yeni adını da değiştirdiniz ve Denizli Design Hub oldu. 2025'te hemen Ekim ayında yapacaksınız.
Evet.
Onunla ilgili son durum nedir? Hazırlıklar ne aşamada?
Onunla ilgili yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Muhtemelen çok büyük bir firma bize sponsor olacak. Onunla görüşmeleri devam ediyor. 17 Ekim tarihinde yapacağız biz bunu Cafer Sadık Abalıoğlu'nda. Bir gün sürecek sadece. Çok güzel isimler geliyor. Arzı Kaprol. Daha sonra panellerimiz olacak. Elvan Ünlütürk, Toygar Norbay, Ergin Aydın, Burçin Özer, Süleyman Orakçıoğlu, Damat TV'nin, İsmail Kutlu ve İbrahim Uzunoğlu. Yani markalar olarak çok değişik söyleşilerle bir beyin fırtınası yapacağız. Farklı uygulamalar yapılacak. O açıdan değişik bir etkinlik olacağını düşünüyorum ve sektöre gönül veren, sektörden beslenen, sektörle ilgili fikirleri, düşünceleri olan, şu an bir arayış içerisinde olan herkesin mutlaka bu panellere iştirak etmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü isimler çok büyük, konular çok güzel, özgün ve biz bunların hepsini bir profesyonellerle yapıyoruz. Ortaya da güzel bir etkinlik çıkacağını düşünüyoruz.
Evet. Peki efendim tabii artık yaz dönemi bitiyor. Ekim ayı ile birlikte siz de start veriyorsunuz. Detgis'in yeni dönemde odağında neler olacak?
Detgis'in odağında öncelikle biz detgis olarak ne yapıyoruz? Sektörel dernek olarak moda tasarım eğitimi verdik. Panel düzenliyoruz. Ondan sonra siyasilerle görüşmeler yapıyoruz. Çalıştay yapıyoruz. Yani yapılması gereken her şeyi yapmaktayız. Aynı şekilde sektör neye ihtiyaç duyuyorsa, sektör neyin eksikliğini çekiyorsa STK olarak, detgis olarak biz o eksiklikleri tamamlamaya adayız. Ve bunu yapacağımızın taahhüdüyle zaten iş başına geldik. Detgis'te çalışmak o kadar kolay değil. Gerçekten kolay değil. Çünkü ailenden, işinden fedakarlık yapıyorsun. Bütçenden fedakarlık yapıyorsun. Sektörün geleceği için, tekstil için, Denizli için, istihdam için, yatırım için kafa patlatıyorsun, proje üretiyorsun. Sürekli bizim konuştuğumuz konular var. Bunları uygulama noktasında hepimiz istekliyiz, arzuluyuz. Genç, dinamik, cevval bir yönetim kurulumuz var. Umarız hayal ettiklerimizi gerçekleştiririz.
Evet.
Peki efendim, gelelim iş dünyasına. Siz de tabii iş dünyasının tam içindesiniz. Hem bir iş insanı olarak hem de bir STK yöneticisi olarak. İş dünyası için yılın ilk 8 ayı nasıl geçti efendim? Neler söylersiniz? Kalanı nasıl geçer?
Evet.
Çok da iyi şeyler olmuyor ama nasıl bir değerlendirme yaparsınız? Özellikle ilk 8 ay tabii aslında Haziran ayına kadar sıkıntı olur ama sonra rahatlar piyasa deniyordu ama o beklenen de olmadı. Nasıl değerlendirdiniz?
Burada serbest piyasa ekonomisinin kuralları bozuldu. Liberal ekonominin. İlk 6 ay zaten biz zorluk bekliyorduk ve ikinci 6 ayda dedik ki her şey yoluna girer, faizler düşer ve reel sektörde bir kıpırdanma başlar. Özellikle iç piyasada, parakende ürünlerde. Fakat maalesef siyaset ticaretin önüne geçti ve işte Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasıyla başlayan bir finansal fırtına yaşadık. Bankalarda, özel sektörde ve diğer kamu sektöründe kurlarla ilgili, faizlerle ilgili bir iniş çıkışlar, dalgalanmalar oldu. Kimse bunu öngörmüyordu ve bunu kimse beklemiyordu. Herkesin hesabı kitabı şaştı burada. Fakat Merkez Bankası'nın rezervleri tükendi bu arada. Tekrar yeni rezerv kazandırıldı. Şu anda 19 Mart'taki rezervlere yakaladık yaklaşık olarak. Umarız bundan sonra tekrar yeni bir siyasi dalgalanma olmadan, belirsizlik olmadan, fluluk olmadan önümüzü görebilirsek en azından bundan sonra yılın son çeyreğinde reel olarak mücadelelerimizin, ondan sonra siparişlerimizin, ihracatımızın, yatırımlarımızın neticesini görebiliriz.
Peki efendim, hep söyleniyor. Sanayi üzerinde çok yük var, çok yük var. Bu yükler nasıl alınır? Ne yapmak lazım? Yani hükümetten, ekonomi yönetiminden, iş dünyasının beklentileri ne sizce?
Öncelikle denip de bizim evvelsi gün akşam yemeğimiz vardı. Bu yemeğe eski başkanlarımızdan Süleyman Kocasert Beyefendi geldi. Ve malum geçenlerde o bir Pakistan'a inmişti ve biz bunun izlenimlerini dinlemek istemiştik. Ve bu minvalde bizlere aktardı. Ve çok şaşırdık. Çok etkilendik. Eğer Pakistan ve Mısır Süleyman Başkan'ın anlattıkları gibi ise bizim Denizli olarak yapmamız gereken dinamik bir dönüşüm gerekiyor. Çünkü artık biz basic ürünlerde, montanlı işlerde Türkiye'nin bundan sonra bu maliyetlerle bunun altından kalkması çok zor. Hepimizin yeni bir yol haritası çizmesi gerekiyor. Şahıslar, şirketler, kurumlar anlamında. Siyasetin iş dünyasının üzerindeki bazı yükleri alabilmesi için devletin, hükümetin de ekonomik olarak bazı konularda elinin güçlü olması gerekiyor. Ki destek olsun. Enflasyonun yüksek olduğu bir ortamda teşviklerden bahsedilemez. Devlet çünkü önce kendisini düşünmek zorunda. Devlet şu anda ilk olarak kendi ekonomik bağımsızlığını, kendi ekonomik durumunu düzeltirse daha sonra sanayiciye, tekstilciye teşvik verebilir, destek olabilir noktası. Yani gerçekçi olmak lazım. Şu anda biz devletten hiçbir şey gelmeyeceğini hesap ederek hesabımız, kitabımızı yapıyoruz. Şu anda devletten ekstra teşvik, sübvansiyon gelmesi hayalcilikten başka bir şey değildir. Çünkü devletin kendisinin, kendi kurumlarına ihtiyacı var şu anda. Para politikasının yanında maliye politikasının da tam uygulanması gerekiyor bunun için. İşveren, sanayici her türlü sıkıntıyı çekiyor, her türlü yük omuzunda ama devlet kanalında da para politikasının yanına destekleyici maliye politikası, kamuda tasarruf, efendim daha böyle nokta atış yatırımlar olması gerekirken devlette maalesef bir dağınıklık var. Ve bu konuda biz gerçekten üzülüyoruz işverenler olarak. Her kurumun altında araba, her kurumun altında makam arabası, diğer arabalar, işte şunlar bunlar. Bunlar üzülüyor. Orada vatandaş devlet için mi, devlet vatandaş için mi sorusunun cevabını aramak gerekiyor. Olması gereken, idealde olması gereken devletin vatandaşı için, devletin sanayicisi için, devletin ihracatçısı için, devletin Denizli tekstiline gönül veren ihracatçıların üstünden yük almasını bekliyoruz biz. Ama şu konjonktürde bu mümkün değil. Alınması gerekiyor mu? Mutlaka alınması gerekiyor. En azından Denizli çok büyük bir yer değil. Çok küçük bir yer de değil.
Sektör burada çok güçlü, ev tekstil sektörü özellikle kümelenme mantığının en doğru işlediği yerlerden birisi. Dünyanın neresine gidersek gidelim Denizli deyince ev tekstili, havlu, bornoza tanımayan yok. Afrika'ya gittik, Senegal'e 1,5 ay önce. Orada bile, Afrika'da bile, kara kıta Afrika'sında Denizli'yi biliyorlar. Siyasiler, akiller, STK'lar bir araya gelerek bir baskı yapmazsa deniz sanayicisinin yükünün alınması bir hayal olur. Bir konsensus sağlanması gerekiyor.
O zaman siz yakın zamanda Denizli'de herhangi bir yatırım da beklemiyorsunuz o zaman iş insanları anladım.
Hayır, hayır. Yani gerçekçi olmak gerekirse öyle.
Peki 2025 tabii zor geçti dedik. 2026 ile ilgili beklentiniz var mı?
2026 ile ilgili beklentim aslında olumlu. Yani 2024 zaten zor geçti. 2025 zor geçiyor. Artık her inişin bir çıkışı olacağı felsefesiyle, bazı şeylerin rayına oturacağı düşüncesiyle, enflasyonun düşeceği düşüncesiyle, beklentisiyle, artık dezenflasyon süreciyle birlikte biz sudaki bulanıklık giderse ve kendi içimizde dinamik dönüşümü sağlayabilirsek 2026'nın ben iyi geçeceğini tahmin ediyorum. Tabii bu koşullara, şartlara ekstra yeni bir kriz olmadığı sürece öngörülerimiz. Bunları yaptığımız takdirde 2026'da tekrar trendin yukarı doğru çıkacağını düşünüyorum. Çünkü deniz olarak biz tekstile, ev tekstiline, tasarıma, kaliteye öncelik veriyoruz. Bizim amacımız asla ve düşük fiyatlı mal satmak değil. Kaliteli mal satmak. Turkish Towels diye Türk Deniz İhracatçılar Birliği'nin bununla ilgili bir algı çalışması var. Tekrar başlanıyor bu projelere ağırlık veriliyor. Bizim amacımız bundan sonra prizmanın tepesindeki elit kesime mal satmak olsun. Yani alt segment ve orta segment Asyalılar yapsın, Hindistan yapsın, Pakistan yapsın, Çin yapsın, Bangladeş yapsın, Vietnam yapsın. Ama dünya genelinde kaliteye, hijyene, markaya, tasarıma ağırlık veren belli bir kesim var. Biz onlara odaklanalım. Ve bunlara odaklandığımız takdirde, bunu öğrendiğimiz takdirde bizim satamayacağımız marka, satamayacağımız pazar, satamayacağımız ülke yoktur.
Evet. Peki efendim, tekstilde bir istihdam kaybı yaşanıyor ve tekstillerin Mısır'a gittiğini de görüyoruz. Çok büyük gruplar gitti. Denizli'den de gidenler olduğu söyleniyor. Bu furya devam eder mi sizce?
Eğer devletin, hükümetin, ekonomi yönetiminin bu şekilde bu anlayışı devam edecek olursa sıkıntı büyük. Yani bütün risk imalatçının, ihracatçının, sanayicinin üzerinde, maliyetler artıyor. Kur aynı seviyede kalıyor. Bu böyle devam ederse kaçınılmaz. Kaçınılmaz. Biz Ankara'ya gittiğimizde Bakan Bey'le de konuştuğumuzda ben kendisine şunu önerdim. Kendisi de ilgilendi, not aldı bununla ilgili. Bunu da burada paylaşmak istiyorum. Bakan Bey'e dedim ki fon kaynak yok dedi. Dedim Sayın Bakanım ben size kaynak buluvereyim dedim. Ve bunu yaptığınız takdirde dedim 5 tane avantajınız olacak. Nedir onlar dedi. 1. Türkiye'nin ithalatı 300 milyar dolar, ihracat 250 milyar dolar. Yaklaşık olarak söylüyorum. Bütün ithalata %10 fon getirdiğimizde, vergi değil, fon olarak söylüyorum. Aynı yurt dışı çıkış harcı gibi düşün. %10 fon getirdiğinde senin kasanda 30 milyar dolar para toplanacak. Ve bunu ihracatçıya kuru %10 fazla bozdurabilme özel kur avantajıyla sunduğunuz zaman bir, Türkiye'nin cari açığı azalacak. 2, ihracatçı doları 40'tan değil 44'ten hesaplayarak daha fazla sipariş alabilme, uygun maliyet yakalayabilme imkanı sahip olacak. 3, ithal ikame ürünleri yapan Türkiye'deki yerli firmalara da önünü açmış olacaksın. Onları desteklemiş olacaksın. Oradaki o sektördeki istihdam korumuş olacaksın. 4, senin bütçene artı 5 milyar dolar ek kazanç sağlamış olacağız. 5, istihdamı, istikrarı koruduğun için de sosyal adaletin, toplumsal barışın sürekliliği anlamında da büyük bir kazanç elde edilmiş olacaksın. Bunu söyledim kendisine. İlgilendi, not aldı bu. Ve ben bunu, evet, ben bunu söylerken altı boş olarak söylemedim.
Güzel tespitler.
Ben, malum biliyorsun ben mülkiye mezunuyum. Gelirler İdaresi'ndeki, üst yönetimdeki, külliyedeki arkadaşlara da aradım. Bunun uygulanabilirliğiyle ilgili herhangi bir sıkıntı var mı diye, mevzuata aykırı bir şey var mı benim bu düşüncemin diye. Olmadığını söylediler. Ufak tefek şeyler var ama onlar aşılabilir dediler. Ve ben bu isimleri de kendi Bakan Bey'e de izah ettim, verdim.
Bu şekilde bir çalışma olursa devletin sanayicinin üzerindeki yükü bir nebze alması mümkün olabilecektir. Devlete ekstra yük olmadan, devletin menfaatine olacak şekilde, ihracatçının menfaatine olacak şekilde uygun bir reçete, uygun bir çözüm. Bunun yapılması lazım. 5 tane avantaj saydım ben size. Devlet bunları hesap edebilmesi için komisyon oluştursun, bizleri çağırsınlar, sorsunlar, reel sektörü dinlesinler. Ben bunu istiyorum. Külliyede, meclisteki bürokrat kesim, masa başında çalışan insanlar sahaya inmedikleri için, sahadan herhangi bir network almadıkları için, onların frekansını yakalayamadıkları için bir kopukluk var. Devlet sanayici işbirliği, devlet reel sektör işbirliği gerçekçi olarak yansıtılmıyor. Denizli'deki ve Türkiye'deki bütün STK'lar cesur olamadıkları için ve tabandaki reel sektördeki sıkıntıları dile getirmedikleri için bu kopukluk bundan dolayı yaşanıyor. Dosya vermekle, efendim uygun demeç vermekle bu iş olmaz. Kendi aramızdaki konuştuklarımızı yukarıya aksettiremedikten sonra STK'nın hiçbir anlamı yok, hiçbir önemi yok. Sadece zaman geçirmekten başka bir şey değil. Ve bunların vebali var. Gelecek nesillerimiz için, gelecek kuşaklarımız için, Denizli için, sektör için, tekstil için, ihracat için eğer doğru bildiğini söyleyemeyen STK veya yöneticiler veya amirler veya siyasiler kim olursa olsun üstünü doldurabiliriz her şekilde. Doğru bildiğini söylemediği sürece bizim Ankara'yla, hükümetle, ekonomi yönetimiyle aramızdaki kopukluk devam eder.
Vallahi o kadar güzel anlattınız ki programı burada noktalamak lazım diyeceğim ama iki sorum daha var.
Tamam.
Şimdi ekonomik belirsizlik var çok büyük. Bu dönemde ne yapmak lazım? Nasıl bir tavsiyeniz olur? İş insanlarına nacizane ne söylersiniz?
Öncelikle bir kere böyle dönemlerde panik olmamak gerekiyor. Sakin olmak gerekiyor. Sakinlik en büyük meziyettir böyle zamanlarda. İkincisi inanmak gerekiyor. Başarmak, inanmak başarmanın yarısıdır. Hayal etmek diğer yarısıdır diye bir söz var. Çok severim. Bununla ilgili Barbara Corcoran'ın bir lafı var. Sizin dediğinize tam cevabı. Zor zamanlardan geçmenin anahtarı her şeye rağmen bitiş çizgisine ulaşmanın bir yolunu bulacağınıza inanmaktır diyor. Bizim öncelikle inanmamız lazım.
Eyvah, yanıyoruz, bitiyoruz, mahvolduk değil. Ne yapabiliriz? Takiyi önümüze alıp düşünmemiz gerekiyor. Biz nerede hata yapıyoruz? Bizim hatalarımız ne? Doğru bildiğimiz yanlışlar. Yanlışta ısrar etmemiz, kabuk değişimi, yeni bir jenerasyon geliyor. Benim Emirhan Bey biliyorsun oğlum. İnanın beynimi yakan sorularla geliyor. İlk başta kızıyorum. Diyorum ki öyle mi olur ya? Daha sonra düşünüyorum, çocuk haklı. Yani beyin yakacak, kızacak, delirtecek, sinir uçlarımızda oyacak bir takım sorunları konuşmamız lazım, çözümleri konuşmamız lazım, değişime hazır olmamız lazım.
Emirhan Bey o gün Çalıştay'da da söz aldı ve çok farklı bir yerden baktı. Dediğiniz gibi yeni nesilde alttan gümbür gümbür geliyor. Peki Sayın Kes, Denizli sanayisini, iş dünyasını 5 yıl sonra nerede görüyorsunuz?
Hayal ettiğim nokta Denizli'nin ev tekstilinde marka şehir olması yönünde bir tık daha, bir level daha atlaması gerekiyor. Bizim burada Victoria's Secret tadında defileler yapmamız lazım. Büyük buyer'ları getirmemiz lazım. Ve bizim artık burada marka ürünlerin Avrupa'da, Milano'da, Paris'te, Londra'da, New York'ta, billboardlarda kendi markalarımızın resmini görmemiz lazım.
5 yıl sonra bir
5 yıl sonra bunlar olacak. Bundan adım gibi eminim. Ve bu markalar, markalaşma, bu yolculuk bizi o noktalara getirecek. Ben bundan adım gibi eminim. Çünkü Denizli insanı inançlıdır. Denizli insanı gayretlidir. Denizli insanı tabiri caizse tekeden sütü sağar. Ondan dolayı yeter ki biz moralimizi bozmayalım. Heyecanımızı, ümidimizi yitirmeyelim. Heyecanımızı koruyalım, ümidimizi yitirmeyelim. Ama tabii boş durmadan, çalışarak, gayret ederek, kafa patlatarak, çözümler üreterek bunları yapabiliriz. Diğer bir konu da Denizli'nin bu noktaya gelebilmesi için notlarımda o da var. Markalaşma, final satış noktasında, ürün satma konusunda bizim çok eksiğimiz var. Şirketler bazı projelerde proje ortaklığı yapabilmeli. Atıyorum bir firmanın nevresimi var, bir firmanın bornozu var, bir firmanın havlusu var. Herkes ayrı ayrı sabit reklam maliyetlerini oluşturmaktansa ortak bir akılla, ortak bir mecrada buluşarak, ilerleyerek proje ortaklığına girilmesi gerekiyor. Bu proje ortaklığı markalaşmaya getirir. Proje ortaklığı yeni fırsatlar doğurur. Bu proje ortaklığı Denizli insanın eskiden beri içinde var olan o Ben maalesef düğünlerde ve cenazelerde bir araya geliyor iş dünyası, tekstilciler, sanayiciler. Artık bunlardan uzaklaşmamız lazım. Birlik, beraberlik içerisinde olmamız. Hasetlik, kıskançlık yapmamamız gerekiyor. Çünkü gelecek böyle giderse elimizin altına kayıp gidecek.
Teşekkür ediyoruz yorumlarınız için, paylaştığınız için.
Ben de teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz size ve DETGİS'e.
İnşallah. Ben de bizi ağırladığınız için, duygu ve düşüncelerimizi dile getirmemizi sağladığınız için DRT ve ailesine ve size çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Evet sevgili seyirciler, DRT Gündemden programında detgis Başkan Yardımcısı Osman Nuri Kes'i misafir ettik. Yeniden birlikte olacağız. Hoşçakalın.